Bir insan ne zaman artık böyle devam edemem deme düzeyine gelir? Prediction error'lar bilince sızdığında. Beynin prediction error'ları genellikle bilinç dışında işler. Ancak zamanla birikir. Duygusal yük artar ve sonunda bilinç düzeyine taşar. Bu geçiş birçok insanda şuna benzer: Aynı döngüleri tekrar tekrar yaşıyorum. İşte bu farkındalık, prediktif modelin artık işlevini yitirdiğinin sinyalidir. Beyin mevcut model ile devam edemeyeceğini, yani varoluşsal bir yeniden yapılanmanın gerektiğini sezmeye başlar. Psikanalitik olarak bu aşamada birey mevcut kimliğine dair güvenini yitirir. Kendilik algısında bulanıklık, karar verememe, aşırı sorgulama, varoluşsal kaygı bazen depresyonla örtüşür. Bireyin kurduğu içsel yapı artık hem dışsal gerçeklik hem de içsel ihtiyaçlarla uyumsuz hale gelir. Bu durum psikanalitik anlamda çatışmanın kristalleştiği, bilişsel olarak ise çöküşten yeniden yapılanmaya geçilen nokta. Peki bu zihinsel model nasıl yıkılır ve yenisi nasıl kurulur? Eski tahminlerimiz, yani içsel modeller artık işe yaramaz hale gelmiştir. Fakat bu modeller sadece bilişsel inançlar değil, aynı zamanda kimliğe, aileye, ilişkilere dair anlam haritalarıdır. Yıkım aşamasında kişi eski değerlerinden şüphe etmeye başlar. İlişki, kariyer, sosyal rol gibi bağlamlar anlamını kaybeder. Neden yaşadığım hiçbir şey beni tatmin etmiyor sorusu zihnimizi kemirir. Bu noktada birey ya savunmaya çekilir, inkar eder, regresyona uğrar, bastırır ya da yeni bir içsel yönelime hazır hale gelir. Beyin prediction error'larla dolu bir kaosta kalmak istemez. Bu yüzden yeni model kurma süreci başlar. Ancak bu süreç bilinçli bir karar değil, duygusal olarak regüle edilebilmiş prediction error'ların etkisiyle kendiliğinden olur. Kurulum sürecine baktığımızda üç aşamayla karşılaşırız. Birinci olarak anlamı yeniden inşa ederiz. Terapide ya da içsel sorgulamada yeni kavramsallaştırmalar gelişir. Örneğin sevilmek için mükemmel olmama gerek yok. İkinci adımda deneyimsel doğrulama yaparız. Bu yeni inanç yaşantılarla test edilir. Hatalarımı gösterdim ama reddedilmedim. Üçüncü aşamada sinirsel sabitleşme çalışılır. Yeni model sinaptik düzeyde pekişir. Alışkanlık, içselleşme ve benlik düzeyinde entegrasyonla olur. Sonuç olarak aslında kriz anında bir fırsat penceresiyle karşılaşırız. Beynin hata döngülerine verdiği tepki yalnızca sorun değil, bir yeniden yapılanma potansiyeli. Böyle devam edemem ifadesinde hem sinir sistemi için bir alarm görürüz, hem psikodinamik yapı için bir çatlak, hem de kişilik gelişimi için yeni formasyon çağrısı. Çözüm bu çağrıyı duymakta değil, bu çağrıya nasıl karşılık verileceğini duygusal, bedensel ve zihinsel olarak düzenleyebilmekte.
Artık değişmeliyim demek, aslında mevcut kimliğim artık bana hizmet etmiyor demektir. Bu noktada sahte benlikten gerçek benliğe geçiş süreci başlamıştır. Çocuklukta kurulan uyumlanmış, çoğu zaman bastırılmış benlik yapıları hayatta kalmak için işlevsel. Fakat yetişkinlikte bu yapılar, ilişkilerde tekrarlayan kalıplar, başarı odaklı ama anlamsız yaşamlar, içsel boşluk hissi gibi şekillerde prediction error yaratır. Bu noktada sürekli başkalarını memnun ediyorum ama hiç ben olamıyorum düşüncesi kafamızda sorgulanır. İşte bu farkındalık psikanalitik açıdan kendi içine bakabilme kapasitesinin geliştiğini gösterir. Sürekli başkalarını memnun ediyorum ama sonunda ben mutlu olamıyorum. Bu noktada kimlik çatışmasıyla karşılaşırız. Zihinsel modelimizin bir kriz haline geçtiğini ve değişimin eşiğine ulaştığımızı görürüz. Ben olamamak, sahte benliğin psikanalitik bir inşasına yol açar. Winnicott'ın kuramıyla başlayalım. İnsan doğduğu andan itibaren çevresinden gelen duygusal yansımalar aracılığıyla bir benlik geliştirir. Örneğin bebek bakım verenin yüzünde kendilik imgesini görür. Ben neye değerim? Sevilmeye değer miyim? Görülüyor muyum? Duygularım düzenleniyor mu? Bu gibi soruları bakım verenin yüzünden anlar. Ancak bakım veren şu durumlardaysa, örneğin koşullu sevgi, iyi çocuk olursan sevilirsin, başarılı olursan sevilirsin gibi kendi narsistik ihtiyaçlarını çocuğa yansıtan bir bakım verense, çocuğun bireyselliğini tolere edemiyorsa, çocuk kendilikten vazgeçip bakım verenin arzusuna göre sahte bir benlik geliştirir. Yani ben olmam yasak. Ancak seni memnun edersen varım. Bu sahte benlik dışarıdan işlevsel görünür. Başarı, uyum, yardımseverlik, istenen sevginin alınması gibi. Ama içte yoğun bir yabancılaşma, boşluk ve anlamsızlık birikir. Hiç ben olamıyorum ki cümlesini kurarsınız. İşte bu yıkıma davet eden bir farkındalık. Çünkü bu psikanalitik terapi açısından çok özel bir an. Birey çocukluktan gelen sahte kimliğinin artık çalışmadığını fark eder. İçsel boşluk bilinç düzeyine sızar. Kendilik çekirdeği dışa vurmak için bastırılmış alandan yukarı çıkar. Bu noktada kişi çok yoğun bir gerilim yaşar. Ya kendim olurum ve terk edilirim ya da başkalarını memnun etmeye devam ederim ama hiç yaşayamam. İşte bu tam da Freud'un narsistik çatışma dediği nokta. Var olmanın bedelidir bu. Sevgi kaybı korkusu ile benlik inkarı arasında sıkışmak.
Peki beyin başkalarını memnun etmeliyim kodunu nasıl inşa eder? Beyin çocuklukta çevresel ilişkileri gözlemleyerek sosyal modeller kurar. Bu modellerin temel fonksiyonu hayatta kalmak ve aidiyet sağlamaktır. Çocuklukta sevgi başarıya ya da itaate bağlıysa, yani bir sevgi koşula bağlıysa, duygusal bağlar istikrarsızsa, şefkat eğer kontrolün parçasıysa beyin şu modeli kurar. Kendim olursam reddedilirim. Uyumsuzluk eşittir dışlanma, dışlanma eşittir tehlike. Bu model beynin devrelerine gömülür. Özellikle amigdalada sosyal tehditler izlenir. Hayır dersem bir tehlike gelir mi? Hayır dersem elde ettiğim sevgiyi kaybeder miyim? Prefrontal korteks uyumu planlar. Ne yaparsam sevilirim? Hangi davranışları gösterirsem insanlar beni sever gibi. Anterior cingulate cortex başkalarının tepkilerine aşırı duyarlılık geliştirir. Bu bireyler yetişkinlikte sürekli başkalarının zihinlerini tahmin etmeye, yani onların onayını kazanmaya çalışan aşırı dışa dönük prediction sistemi geliştirirler. Bu bireylerde başkası beni nasıl algılar sorusu kendilik algısından daha güçlü çalışır. Yani ben kendimi nasıl mutlu edebilirim değil de ne yaparsam başkası beni mutlu eder algısı oluşur. Bu çatışmadan kurtulup yeniden yapılanmaya dönmemiz gerekir. Yani zihinsel modelin çözülüp yeniden kurulması. Zamanla birey gerçek yaşantılarla bu sosyal tahminlerinin tutmadığını fark etmeye başlar. Örneğin özverili oldum. Karşımdaki mutlu olsun diye her istediğini yaptım ama yine de terk edildim. Suskun kaldım, sustum, içime gömdüm ama beni sevdiklerini hissetmedim. Ne yaparsam yapayım içimdeki boşluk dolmuyor. İşte bu noktada tahmin ve hakikat uyuşmazlığı yani prediction error sadece bilişsel değil, varoluşsal düzeye taşınır. Bu farkındalıkla kişi bir depresyonla, panik atakla, ilişki krizleriyle, travmatik geri dönüşlerle kendisini gösterebilir. Ve bu çöküşten sonra işte birey kendi olmanın yollarını aramaya başlar. Tabii ki kendi olma süreci kolay değildir. Çünkü ben kimim sorusunun cevabı sürekli bastırılmıştır. Ben nasıl mutlu olurum sorusunun cevabı sürekli bastırılmıştır. Duygular güvensizdir. Hatalı prediction modeline bir sadakat vardır. Ben olursam terk edilirim. Terapötik olarak bu noktada prediction error'lar güvenli bir ortamda işlenmeli. Yeni bir model kurulmalı. Duygularımı ifade ettiğimde her zaman terk edilmem. Hatalarım sevilebilirliğimi belirlemez. Kendi sınırlarımı çizdiğimde hala aidiyet kurabilirim gibi. Bu yeni modellerin kurulduğu terapi süreci hem sinaptik yeniden yapıyı tetikler hem de benliğin travma öncesi potansiyel halini ortaya çıkarır.
Terapötik aşamaları incelediğimizde farkındalık aşaması birinci sırada. Prediction error'ların yükseldiğini gözlemleriz. Sahte benlikle çatışma başlar. Bu hayat benim değil dersiniz. İkinci aşamamız duygusal regülasyon. Amigdala ve serebral korteks dengelenir. Bastırılmış duygular güvenle ifade edilir. Kızgınım, üzgünüm ama ifade edebiliyorum. Üçüncü aşamamız yansıma. Bu noktada mentalization artıyor. Yani kendilik algısı içsel olarak ayrışıyor. Bu duygu bana ait. Dördüncü aşamamız model yenileme. Yeni prediction modeller kurulur. Gerçek benlik ortaya çıkar. İlk defa kendim gibi hissediyorum dersiniz. Ve beşinci aşamada bu değişimi sabitleriz. Sinaptik düzeyde pekiştiririz. Benlik sürekliliğini kurmaya çalışırız ve bundan sonra böyle devam edeceğim deriz. Sürekli başkalarını memnun ediyorum ama hiç ben mutlu olamıyorum diyorsanız aslında bastırılmış benliğinizin son çığlığını duyuyorsunuz ve aynı zamanda yeni bir zihinsel, sinirsel ve duygusal örgütlenmeye doğrudan geçiş kapısını aralıyorsunuz. Predictive Coding bu içsel inşanın algoritmik mekanizmasını sunarken, psikanalitik kuram bu yeniden yapılanmanın duygusal anlam haritasını çıkarır. Birlikte düşünüldüğünde insanın kendi oluş süreci sadece değişim değil bir geri dönüştür. Kendilikten kaçınmanın son bulduğu, yaşanmış ama unutulmuş bir benliğe geri dönüş. Ben olmaktan korkmak çoğu zaman sahte benliğin toplumsal olarak ödüllendirilmesiyle pekişir. Yani birey sadece içsel çatışmalarından da değil, içinde yaşadığı kültürel bağlam nedeniyle de gerçek benliğini bastırmak zorunda kalır. Örneğin Winnicott'ın sahte benlik yapısı, çocuğun duygusal ihtiyaçlarına cevap vermeyen veya yeterince aynalanmayan bir çevrede hayatta kalmak için geliştirdiği bir adaptasyon biçimi. Çocuk bakım verenin ruhsal yapısını tolere edebilmek adına kendi özgün dürtülerinden vazgeçer ve şunu öğrenir: Gerçek benliğim ilişki için tehdit oluşturur. Duygularım ve arzularım başkaları için fazla. Uyum gösterirsem sevgi alırım. Bu öğrenme sadece duygusal düzeyde de değil, bedensel ve bilişsel düzeyde de içselleşir. Korku yalnızca reddedilme değil, parçalanma ve görünür olmanın yarattığı savunmasızlık korkusu. Gerçek benliğimiz neden korkutucu hale gelir? Gerçek benlik kararsızdır çünkü deneyimlenmemiştir. Sınır tanımaz çünkü bastırılmış. Acıyı da taşır çünkü inkar edilmiştir. Bu nedenle kişi sıklıkla gerçek kendiliğine yaklaşırken anksiyete, suçluluk ve utanç yaşar. Kişilik bölünmesi de bu noktada başlar. Sahte benlik, sosyal roller, başkalarının onayı yüzünden takındığımız bir benlik. Bastırılmış benlik, arzularımız, sonradan doğan öfke, ihtiyaçlarımız ve kırılganlığımızdır.
Ben olmaktan korkmak özünde şu mesajı taşır: Eğer gerçekten kendim olursam ya yok olurum ya da yalnız kalırım. Kültürel ve toplumsal olarak da sahte benlik bize dayatılmıştır. Kültür, benliğin kurucu unsurudur. Toplumsal yapılar bireyin benlik örgütlenmesini şekillendirir. Örneğin Doğu kültürlerinde uyum, fedakarlık ve ailenin önceliği sahte benliğe prim verirken, Batı kültürlerinde başarı, bireysellik, üretkenlik, rekabetçi bir sahte benlik geliştirir. Kültür, üst benlik yani süperego aracılığıyla işlev görür. Birey yalnızca ailesinin de değil, toplumun da arzularını içselleştirir. Kadın böyle davranmaz, erkek zayıf olmaz, bunu söylemek ayıp, böyle bir hayat yaşanmaz gibi. Bu mesajlar toplumsal bir sansür olarak benlik yapısını şekillendirir ve de kısıtlar. Modern toplumda sahte benlik yalnızca bastırılmış da değil, kültürel olarak teşvik edilmiş bir performansa dönüşmüştür. Sosyal medyada da özellikle sürekli mutlu, başarılı, sağlıklı görünme zorunluluğu, gerçek duyguların duygu yönetimi adı altında sansürlenmesi ve bastırılması, kendin ol mesajlarının bile pazarlanabilir bir forma indirgenmesi. Tüm bu mekanizmalar bireyin gerçek benliğine dair temaslarını daha da zorlaştırır. Kişi kendisine ben kimim sorusunu sormaya bile zaman bulamaz. İşte bu da sistemin istediği şeydir. Sorgulama, çalış, üret, uyum sağla ve rolünü iyi oyna. Böylece sahte benlik artık sadece içsel bir savunma da değil, politik bir zorunluluk halini alır. Gerçek benliğe temas gerçekten bir risk alımıdır. Terapi ya da derin içsel yüzleşmeler bireyin kendilik çekirdeği ile temas etmesini sağlar. Bu temas hatırlanmamış tüm acıları gün yüzüne çıkarır. Bastırdığınız öfkeyi ve arzuyu aktive eder. Suçluluk ve de utancı tetikler. İşte bu süreç zorlayıcı. Çünkü gerçek benlik kontrol edilemez. Toplumsal beklentilere uymayabilir. Hatta belki yalnızlıkla sonuçlanabilir ama aynı zamanda anlamlı ilişki, yaratıcı üretim ve özgün yaşam için de yegane kaynaktır. Sahte benlikten gerçek benliğe psikoterapik geçiş aşamalarına baktığımızda öncelikle sahte benlik yapısını fark etmemiz ve tanımamız gerekir. Bu hayat benim değil. İkinci aşama çatışma. Gerçek benlik ortaya çıkmaya çalıştığında çatışır. Korkuyorum ama artık eskiye göre dayanamayacağım. Bu eski benlik benim değil. Üçüncüde direnç aşamasında savunmalar aktif olur. Ya kaybedersem? Dördüncü aşama temas. Gerçek benlikle kısa karşılaşmalar. Kendim gibi hissettiğim anlar evet gerçekten oluyor demek. Beşinci aşamada ise bunu sabitliyoruz. Gerçek benlik entegrasyonu başlar. Artık ben seçmeye başlıyorum. Bu süreçte terapist sadece bir dinleyen de değildir. Benliğin doğumuna eşlik eden bir tanıktır.
Ben olmak aslında bir devrim. Ben olmaktan korkmak sıradan kişisel bir mesele de değil. Hem bireysel hem de toplumsal düzeyde bastırılmış özgünlük potansiyelinin bir fısıltısı. Psikanalitik açıdan bu korkunun üzerine gitmek, çocuklukta terk edilmiş öz ile yeniden buluşmak. Toplumsal açıdan ise bu buluşma, kolektif performans kültürüne, mükemmeliyetçiliğe ve normatife bir itiraz anlamını taşır. Ve belki de en derin anlamda gerçek benlik, bastırılmış bir acı değil de henüz yaşanmamış bir hayatın çağrısıdır. Gerçek benlikle temas kurmak ve sahte benlik yapısını dönüştürmek.